İlk videom. Woohoo! Selam gençlik, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda oyun incelemeleri yapacağız. İlk oyunumuzda No Rest for the Wicked denilen bir oyun. No Rest for the Wicked, Moon Studios tarafından geliştirilmekte olan bir oyun. Geliştirilmekte olan diyorum çünkü henüz Early Access'te, erken erişimde oyun. Tam olarak No Rest for the Wicked'ın türünü spesifik olarak belirtemesem de Souls-like türüne çok yakın diyebilirim. Şöyle bir durum var ki oyun ilk açıklandığında Moon Studios kendisine rakip olarak Diablo ve Path of Exile gibi A R P G türünü seçmişti. Böyle aynı Voldemort'un Neville yerine Harry'i damgalaması gibi, işaretlemesi gibi. Böyle bekle bizi Diablo anında böyle böyle yapılır A R P G'ler şeklinde bir açıklama yapmışlar. Ama ve lakin bu oyun daha çok bir Souls-like. Gelin bakalım. Zorlu savaşlar. Check. Düşmanların stagger olmaları veya arkalarına geçip öldürücü vuruş yapabilmen. Check. Equip load'dur, stamina gibi stat designları, farklı statların olması. Check. Boss'un canını dibine kadar indirdiğinizde aniden gelen saldırısıyla ve tek vuruşta sümük misali yapışmanız. Check. Oyunda herhangi bir class seçimi yok. Tüm karakterler aynı statlarla başlıyor ve level atladıkça puan verdiğiniz statlarınız karakterinizin class'ını belirliyor. Karakter yaratma ekranı size fazla denemeyecek sayıda böyle çeşitli presetler, işte hazır yüz şekilleri, burundur, ağız yapısıdır vesaire vesaire gibi seçenekler sunuyor. Yani gidip de Elden Ring'deki gibi böyle Hulk yapmayı falan, işte orada Doctor Strange'i falan çıkarıyorlar, Geralt'ı çıkarıyorlar ya. Öyle şeyler beklememek gerekiyor. Ben zaten karakter yaratma işiyle öyle uzun uzadıya uğraşmayı sevmediğimden No Rest for the Wicked'ın sunduğu bu seçenekleri de sorun etmeden direkt dağıldım. Oyunda oldukça güzel hazırlanmış sinematikler bulunuyor. Yeri gelmişken seslendirmeleri de çok beğendim. Kısaca da hikayeden bahsetmek gerekirse bir veba salgını söz konusu. Bu salgından etkilenen insancıklar böyle hafiften sıyırmışlar. Siz de böyle böyle bir ortamda böyle vebayı yok etmeye yemin etmiş Serim diye bir grup, artık tarikat, kult ne derseniz, onun bir üyesisiniz. Bir gemidesiniz. Geminiz bir süre sonra Isola Sacra adında bir adaya çakılıyor. Adanın hakimi olan kral da yeni vefat etmiş. Bu yüzden böyle bir yönetim krizi çıkmış. Asiler bir yandan, asiller bir yandan. Ve taht oyunları dönüyor yani anlayacağınız. Hikaye sunumu da oldukça güzel olmasına rağmen hani tam bir şey diyemiyorum çünkü hikayesi henüz bitmemiş durumda. Neden? Çünkü Early Access'te oyun. Ama şimdilik oyunun böyle sonu diyebileceğimiz kısmında hani quest bir yerde geldi, kaldı. Ama sonrası için beni böyle heyecanlı bir şekilde bekleyişe bıraktı oyun. Oyunun grafik kalitesi çok yüksek değil. Şimdi grafik kalitesinden kastım ne? İşte texture kalitesi mesela. beş milyon texture'dan oluşan karakterler falan filan yok. Ama sanat tasarımı inanılmaz. Tabii ki de tasarımın güzelliği göreceli bir kavramdır ama ben bayıldım. Ori'nin de sanat tasarımını çok severdim. Sağ olsun Moon Studios böyle üstüne koya koya ilerlemiş. Şimdi gelelim Soulsvari Combat'a.
No Rest for the Wicked'da böyle üzerinize giydiğiniz her bir zırhın ve kullandığınız her silahın bir ağırlığı var. Ve bu ağırlık karakterinizin dodge yeteneğini de doğrudan etkiliyor. Karakteriniz hafif yüklü, orta yüklü ya da ağır yüklü olabilir. Eğer gidip de plate zırhları giyer böyle elinize de Roma Senatosu girişindeki o sütunlar boyutunda bir kılıç alırsanız karakteriniz dodge attığında olduğu yerde böyle yıkılmış gibi gözüküyor. Şimdi daha demin ne dedim? Dodge dedim. Dodge denince akla ne gelir? Stamina. Yaptığınız her normal saldırı, attığınız her dodge, combat içerisinde attığınız her depar sizden stamina harcıyor. Zaten oyun türünü Souls-like'a yaklaştıran en büyük etmen de bu combat sistemi. Staminanız bitince de bir halt yapamıyorsunuz. Staminanız dışında elbette ki bir de can barınız var. Bir de çeşitli yetenekler kullanmanızı sağlayan focus barı bulunmakta. Tabii bu focus barını açıklayabilmem için önce oyunun item sistemine bir değinmem gerekiyor. No Rest for the Wicked'ın Diablo ve türevlerinden aldığını söyleyebileceğimiz yegane şey eşya sistemi. Genelde Souls-like oyunlarda bir eşyanın nereden toplandığı bellidir. No Rest for the Wicked'da ise eşyalar gelişi güzel çıkıyor karşımıza. Bir oyununuzda gittiğiniz maden haritasının kenarında bulunan sandıktan deri çıkıyor mesela. Bir gün sonra gidip aynı sandığı açtığınızda oradan çok çok iyi bir çift elli silah bulabiliyorsunuz. Tabii bu gelişi güzel eşya çıkma durumunu ilk yapan No Rest for the Wicked değil. En azından Souls-like oyunlar içerisinde. Bunu yapan ilk seri Nioh serisi. Şimdi oyundaki eşyaların kalite seviyeleri de aynı Nioh veya A R P G oyunlarındaki gibi. Dört farklı kalitede silah ve zırh çıkıyor karşımıza. İlki gri renkte belirtilen sıradan eşyalar. Ee, onun bir üstünde mavi ile belirtilen eşyalar var ki bunların üstünde artı armordur, artı stamina gibi ufak statlar bulunuyor. Üçüncü seviye eşyalarsa mor olanlar. Bu kalitedeki eşyaların üstündeki statlar biraz daha etkili. Misal Health Regen statlı geliyor. İki tane Health Regen'li eşya giydiğinizde combat aralarında canınız gittikten sonra combat arasında yemek yeme ihtiyacınız olmuyor canınızı doldurmak için. Tık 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 doluyor. Ama mor itemlarda bir de negatif statlar oluyor ki bunlar bazen çok acımasız olabiliyor. Öldüğünüzde para kaybetmekten tutun da hasar aldığınızda, evet, evet sadece hasar aldığınızda deneyim puanı kaybetmeye kadar giden böyle geniş bir yelpazesi var bu negatif efektlerin. Dördüncü olarak da bir de Legendary silahlar bulunuyor. Şu an Legendary zırh yok oyunda. Belki gelir, belli olmaz. Legendary silahların olayı böyle herhangi bir negatif efekt yok onlarda mor itemlardaki gibi. Ama o silaha özgü, sadece o Legendary silaha özgü rune yeteneği bulunuyor. Özel bir yetenek. Rune'ları birazdan değineceğim zaten. Zaten oyunda para kazanma yöntemi olarak da bu çok ağır negatif etkisi olan mor eşyaları veya işinize yaramayan mavi eşyaları satmak var. Düşen eşyalar eğer gri renkte ise bu eşyaları oyunun ana şehri Sacrament'teki enchantçı bir tane ablamız var.
Ona gidiyorsunuz, normal beyaz eşyayı, gri eşyayı yani mavi veya mor eşyaya değiştirebiliyorsunuz. Tabii onların da statları gelişi güzel dağılıyor. Onlardan da değiştirip değiştirip satabiliyorsunuz yani. Şimdi bu enchantçı ablamızın tek olayı eşyaları büyülemek değil. Aynı zamanda silahınızdaki veya zırhınızdaki soketlere çeşitli taşlar kaktırıyor böyle. Bu taşlar da silaha veya zırha çeşitli pasif yetenekler veriyor. İşte artı ateş hasarı veriyor. Artı zırh, artı stamina gibi çeşitli statlar katıyor size. Pasif bunlar. Bununla da yetinmiyor bu ablamız. Bir de düşürdüğünüz silahlarda bulunan runlar. Bu runları söküp başka bir silaha takabiliyorsunuz. Yalnız unutmayın ki bir runu sadece çıkarttığınız silahın türündeki başka bir silaha takabiliyorsunuz. Yani gidip de tek tek elli bir silahın runu söküp ben bunu yaya takayım falan gibi bir durum söz konusu değil. İşte runlar, bu bahsettiğim runlar birkaç dakika evvel bahsettiğim bu fokus barınızı harcayan özel vuruşlar. Şimdi bunların içerisinde Fireball gibi jenerik yetenekler bulunuyor. Bunun yanında böyle hançerlerinize dönmeye başlayıp yıldırımlar yağdırdığınız, böyle izlerken oha lan ne oluyor dediğiniz yetenekler de var. Oyunda bir de kaynak toplama sistemi yer alıyor. Kaynak türleri olarak hayvanlardan veya sandıklardan mesela deri bulabiliyorsunuz. Haritada bulunan belli baş, başlı ağaçları kesip odun toplayabiliyorsunuz. Çeşitli otlar toplayabiliyorsunuz. Maden çıkartabiliyorsunuz. Balık tutabiliyorsunuz. Balık var. Balık veya yaratıklardan düşen etlerle böyle tariflerin çeşitli aktivitelerden topladığınız yemekleri hazırlayabiliyorsunuz ki bu yemekler sizin can iksiriniz yerine geçiyor aynı zamanda. Bunları kendinizin craft etmesi gerekiyor. Yani Souls-like'lardaki gibi gidip de Bonfire'da, ki burada adı Whisper, orada dinlendiğinizde full yenilenme gibi bir durum olmuyor. Veya Diablo'lardaki bir yerde potion bulup onları yenileyemiyorsunuz. Odun, deri ve madenin ise iki farklı kullanım alanı var. Silah ve zırhlarınızı bu materyallerle geliştirip üstünüze başınıza level atlatabiliyorsunuz. Her silahın ve zırhın belirli level tierleri var. Onları topladığınız itemlarla geliştiriyorsunuz. Çeşitli satıcılarda, vendorlarda, blacksmith'te. Bir de bunun dışında Sacrament'te bulunan mimar abimizin yanına gidip oyundaki bahsettiğim satıcıların dükkanlarına level atlatabiliyorsunuz. Veya şehir içinde kullanmak için çeşitli böyle kısa yollar açtırabiliyorsunuz. Quest gereği çok sıklıkla kullanmanız gereken T tepede bir tane kule var. Oraya mesela bir asansör yaptırıyorsunuz. Asansörle rahat bir şekilde hemen Sacrament'in girişinden sapıyorsunuz. Merkez caminin orada. Oradan asansörle rahat rahat çıkıyorsunuz. Tabii dükkan level, level'ları arttıkça haliyle satılan ürünlerin de kalitesi artıyor. Şaşırdık mı? Hayır. Oyunun M M O'lardan aldığı bir sistemi de var. Nedir bu derseniz daily ve weekly quest'ler. Zaten oyunda asıl para biriktirme işini bu görevlerle yapıyorsunuz. Para dışında çeşitli zırh ve silahlar veriyor. Yemek veya zırh tarifleri veriyor. Evet, zırhları da craft edebiliyorsunuz oyunda. Veya oyunun endgame'ine girişinizi sağlayan Fallen Ember adında böyle pembe ve e, beyaz bir pamuk misali görünen materyallerden veriyor bugün.
Evet. Oyun erken erişim olmasına rağmen bir endgame sistemi bulunuyor. Oyunun şimdilik hikayesini bitirdikten sonra Cerim Crucible adında bir alan açılıyor. Toplamda sekiz farklı haritası bulunan bir zindan gibi düşünebilirsiniz burayı. Sondaki boss olan Echo Knight, çift phase'li bir arkadaş kendisi. Şu anda oyundaki en zor boss ve kendisinin e, Legendary silah düşürme gibi bir huyu var. Denemesi bedava diyemiyorum çünkü dediğim gibi Fallen Ember harcıyorsunuz. Daily'lerden falan bulabiliyorsunuz. Chest'lerden vesaire bir yerlerden çıkart, e, çıkarabiliyorsunuz. Ama şimdi gelelim oyunun negatif taraflarına. Öncelikle optimizasyon yerlerde. Gerçi son çıkardıkları patchlerle toparladılar biraz ama asıl sıkıntı şu gibi geliyor bana. Oyunda oyunda bir dungeon bölgesine girdiğinizde hiçbir sıkıntı yok. altmış F P S alıyorsunuz böyle çatır çutur, hiçbir sıkıntı olmadan. Ama ve lakin oyun en azından benim anladığım kadarıyla Sacrament şehri ve çevresindeki dev gibi bir harita var. Ki o haritanın early access olduğu için o harita daha tam olarak açılamıyor. Bu Sacrament'i ve devasa haritayı tek seferde yüklemeye çalışıyor. Yani çıktığınız şehrin doğusundan dağlık arazide ilerliyorsunuz. Arka plan, arka planda bir bölge görünüyor, tamam mı? O bölgedeki yaratıklardır, itemlardır vesaire her şeyi yüklemeye çalışıyor. Buralara çıktığınızda böyle F P S sürünmeye başlıyor. Bir şey de diyemiyorum şu an, dediğim gibi Early Access'te. Moon Studios'a da güvenim tam açıkçası. Yani çözer bu insanlar gibime geliyor ama şu anda optimizasyon sıkıntısı bulunmakta. Bir diğer sıkıntı oyunda inventory yönetimi. Bu ayrı bir dert zaten. Inventory'niz çeşitli alanlara ayrılmış durumda. Nasıl? Silahlar bir sayfada duruyor. İşte topladığınız materyaller, crafting materyalleri bir sayfada duruyor vesaire vesaire. Şimdi ki bu sayfaları da bosslardan düşen, düşen Black Eye kırımına bir, bir tane item vardı. Onu şehirde yaşlı bir tane dayı var. O kuleden bahsettim ya, kulenin tepesinde yaşlı bir tane dayıya veriyorsunuz. O size çeşitli geliştirmeler sağlıyor. Bu sadece inventory space değil, aynı zamanda bahsettiğim işte o materyal toplarken ağaç kesmek için aldığınız baltadır, mining pick'tir falan, bunların slotunu da arttırabiliyorsunuz. Bu dayı da onları inventory'nizi de genişletebiliyorsunuz ama yine de bomboş bir inventory ile böyle tek tek bir tane daily görevi, günlük görevi yapayım diye yola çıkıyorsun. Bir dönüyorsun şehre, çantan fullenmiş. Bir daha vendor'a git, tekrardan şey yap. Evine git. Evet, bir de evin var. Çeşitli sandıklar falan koyabileceğin, itemlarını bırakabileceğin bir evin var. Oraya bırak vesaire vesaire. Yani inventory yönetimi oyunda biraz sıkıntılı. Buna bir çözüm sağlarlar mı zannetmiyorum. Oyunun bu tarafını biraz survival oyunlardan almışlar gibi duruyor ve bu şekilde bırakacaklarmış gibime geliyor benim. Bir diğer sıkıntı da, buna bayağı sinir oldum açıkçası. Haritalar arasındaki teleport sistemi. Şimdi No Rest for the Wicked'da Souls-like'lardaki Bonfire yerine dedim ya Whisper'lar var. Yani sorun şu, ana şehrin dışındaki bir Whisper'dan sadece ana şehir Sacrament'e gidebiliyorsunuz. Daha da büyük sorun şu ki Sacrament'ten de sadece son kullandığınız Whisper'a gidebiliyorsunuz.
Şimdi bu durum böyle spesifik bir günlük görevi yapmak istediğinde sorun oluşturuyor özellikle. Yani görevin istediği, kesmeni istediği yaratıklar ta oyunun en başındaki haritasında on beş dakikaya koşuluyor. Böyle olunca ve son kullandığınız Whisper'da o haritaya, o bölgeye uzaksa ondan sonra Run Forest Run moduna geçiyorsunuz, başlıyorsunuz koşmaya. Son olarak da her ne kadar oyunun görsel tasarımını sevmiş olsam da düşmanların bazı animasyonları, düşmanların bazı animasyonları böyle anlaşılmaz oluyor. Yani pelerinli melerinli bir şeyler oluyor. Adam saldırıyor mu, kafasını mı kaşıyor, saldıracak mı, inecek mi falan. Bunun negatif tarafları dışında ben oldukça keyif aldığım, kırk saate yakın vaktimi gömdüğüm bir oyun oldu No Rest for the Wicked. Yani henüz Early Access'te olduğu için daha rötuşlanacak sıkıntılı tarafları var elbette ama keyifli bir soulslike arayan gençlere de önerebilirim ben bu oyunu. Arkadaşlar, gençler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de aylardır bunu demeyi bekliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz gençler.